Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah, amma ba'd. Değerli dostlar, her birinizi sevgi, saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Hanelerinize huzur ve bereket, sizlere sağlık ve sıhhat, afiyetler diliyorum. Bugün on ikinci cüzü inşallah işlemeye, bu cüzden bazı ayet-i kerimeleri gündeme getirmeye çalışacağız. on ikinci cüz aziz kardeşlerim, evet, Mekke'de indirilmiş olan Hud suresiyle başlıyor. Bu Hud suresi Kur'an-ı Azimüşşan'da yüz on dört sureden biri olup yüz yirmi üç ayet-i kerimeden ibarettir. Bu sure içerisinde değerli dostlar, bir önceki sure Yunus suresiydi. Bu Hud suresi. Ee, Kur'an-ı Azimüşşan'da İbrahim suresi var, Muhammed suresi var, Nuh suresi var. Peygamberlerin adıyla zikredilen surelerden biridir bu Hud suresi. Rabbim istifade edebilmeyi nasip eylesin. Tabi vaktimiz çok sınırlı, kısıtlı olduğu için çok uzun uzun konuşup size bir bıkkınlık vermemek adına, vakti sınırlı tutmak adına ben sadece bazı ayet-i kerimeleri seçtim ve bunları gündeminize getirmeye çalışacağım. Rabbim inşallah faydalı olabilme kudretini, imkanını bizlere nasip eylesin. Evet, bu Hud suresinin yirmi dördüncü ayet-i kerimesinde Yüce Mevlamız şöyle buyuruyor değerli dostlar. Meselul ferikayni kel a'ma vel asammi vel basiri ve semi'. Şimdi bu ayet-i kerimenin evvelinde Yüce Mevlamız müminlerden ve kafirlerden bahsediyor. Müminler bir fırka ve kafirlerin bir fırka olduğunu düşünürsek, iki ayrı kesim, grup insanlar, inananlar ve inanmayanlar diye Rabbim onları şöyle birbirine mukayese ediyor. O iki fırkanın misali kel e'ma vel asammi vel basiri ve semi' hel yesteviyani mesela, hiç diyor bu gören ile kör ile gören, sağır ile işiten hiç eşit olur mu, müsavi olur mu? Efela tezekkerun. Hiç bunu düşünmez misiniz, zikretmez misiniz, tezekkür etmez misiniz? Aziz kardeşlerim, Kur'an-ı Azimüşşan'da yine bir başka ayet-i kerimede Rabbimiz Hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun, hiç bilenle bilmeyen bir olur mu diye bilen kimseyi bilmeyenle mukayese nasıl olmayacaksa, aynı burada da ama ile gören, sağır ile işiten de bu hususiyet itibariyle nasıl bu hasletlerde müsavi değilse inananla inanmayan da asla ve kat'a eşit ve musavi değildir. وَلَقَدْ اَرْسَلْنَا نُوحًا اِلَى قَوْمِهِ. Ondan sonra hemen geçiyor Nuh Aleyhisselam'ın efendim o dokuz yüz elli seneden fazla insanlara hak ve hakikati anlatan, insanları la ilahe illallah tevhid inancına çağıran ve ulul azim peygamberlerden biri olan Nuh Aleyhisselam'dan anlatıyor Cenab-ı Hak. وَلَقَدْ اَرْسَلْنَا نُوحًا اِلَى قَوْمِهِ. Biz muhakkak ve muhakkak kavmine Nuh'u kendi kavmine gönderdik. İnni lekum nezirun mubin. O da dedi ki ey benim kavmim, ben size apaşikar bir uyarıcıyım. En la ta'budu illallah. Allah'tan başkasına kulluk edinmeyin. İnni ehâfu aleykum azabe yevmin elim. Muhakkak ki ben sizin üzerinize elem verici bir azaptan korkarım. Ne zaman? Şayet Allah'tan başkasına tapınırsanız, kulluk ederseniz. Aziz dostlar, Nuh Aleyhisselam tefsirlerde geçen ifadeye göre peygamberliği sadece dokuz yüz elli senedir. Bunun evvelindeki yaşadığı hayat da iki yüz elli sene kadar, yani bin yıldan fazla yaşayan bir insan o dönemde Cenab-ı Hak ömürleri öyle takdir etmiş. Nuh Aleyhisselam gece anlatıyor, gündüz anlatıyor. Gizli anlatıyor, aşikar anlatıyor. Ama insanların birçoğuna inanmıyor. Bir rivayete göre iki elin parmaklarını geçmeyecek kadar, bir rivayete göre de en fazla seksen kadar inanan kimse olmuş bu dokuz yüz elli seneki davet neticesinde. Ve Nuh Aleyhisselam'a de, değerli kardeşlerim dediler ki o inanmayan azgın kavim, قَالُوا يَا نُوحُ قَدْ جَادَلْتَنَا فَأَكْسَرْتَ جِدَالَنَا فَأْتِنَا بِمَا تَعِدُنَا اِنْ كُنْتَ مِنَ الصَّادِقِينَ. Ey Nuh dediler, sen bizimle çok ileri geri mücadele ettin, tartıştın, çekiştin, Allah dedin, hak dedin, putlarımıza karşı geldin, bizimle mücadele ettin. Şayet söylediğin sözlerde doğruysan o zaman bize, evet sen bize Allah katından bir azap getir bakalım. Vaadini getir bakalım. Hani Allah vaat ediyor, inanmayanları şöyle azap edecek diyorsun. O zaman o vaat gerçekleşsin bakalım. Meydan okuyor müşrikler. Nuh Aleyhisselam'a meydan okuyorlar. Nuh Aleyhisselam da diyor ki, قَالَ اِنَّمَا يَأْتِيكُمْ بِهِ اللّٰهُ اِنْ شَاءَ وَمَا أَنْتُمْ بِمُعْجِزِينَ. Onu ancak Allah size getirir. O da dilediği zaman, dilerse ve onu getirmesi hususuna da onu asla mu aciz bırakamazsınız. Ona mani gelmesine mani olamazsınız.
Ve neticede değerli kardeşlerim, Nuh Aleyhisselam'a karşı bu kadar azgınca, Hakk'a karşı azgın duran, Nuh Aleyhisselam'a ve inananlara hakaretler eden bu azgın kavmin akıbetinde Nuh Aleyhisselam bir gün ellerini açar. Ya Rabbi, bunların kendilerinden sonra gelecek olan nesli de facir olacak. Bunları helak eyle. Ben bunlara gizli anlattım, aşikar anlattım, gece anlattım, gündüz anlattım der. Nuh suresinde bunlar anlatılır ve neticede Cenab-ı Hak Nuh Aleyhisselam'a bir gemi yaptırır. O gemiye inanan insanlar ve hayvanlardan birer çift o gemiye bindirilir. Ondan sonra değerli kardeşlerim, evet, gökyüzü suyu bırakır, yağan yağmur şiddetli bir şekilde yağar. Allah emir verir, yeraltı kaynak suları yeryüzüne fışkırır. Dağlar vesaire her yer sular seller altına kalır. Aziz kardeşlerim, bu geçmiş peygamberlerde ve Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'da da bazı peygamberlere birinci derecede yakınlarından inanmayanlar olmuştur. Mesela İbrahim Aleyhisselam'a babası iman etmemiştir. Hazreti Lut Aleyhisselam'a eşi, hanımı iman etmemiştir. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e amcası iman etmemiştir mesela. İşte Nuh Aleyhisselam da aynı böyle bir olaya düçar oluyor. Ve oğlu, evlatlarından biri oğlu ona iman etmiyor. Kendileri inananlarla gemiye binince tabi şiddetli yağmur yağıyor, sular yükselmeye başlıyor. Oğlu efendim dağa doğru kaçıyor. Nuh Aleyhisselam ciğerparesi evladını görünce وَنَادَى نُوحٌ رَبَّهُ فَقَالَ رَبِّ اِنِّ ابْنِ لِي مِنْ اَهْلِي. Evladına tabi bağırıyor, evladım gel bin diyor. Ciğerparesi evladı helak olmasını istemiyor. Evladı da diyor ki ben dağa çıkarım diyor, kurtarırım diyor. Bakıyor ki evlat kulak vermiyor. Bu sefer Nuh Aleyhisselam Allah'a yalvarıyor. Ya Rabbi, o benim ehlimdir diyor. Onu benim ehlimdir. Ve inne va'dekel hak ve ente ehkemul hakimin. Senin vaadin haktır. Yani sen salih kullarının dualarını kabul edersin. Sen hakimlerin hakimisin. Dua ediyor Allah'a. Evladım bağışla diye. Ama Allah-u Teala şöyle cevap veriyor. Kâle ya Nuhu innehu leyse min ehlik. Ya Nuh, o senin ehlinden değildir. Evet. Belki yani candan olabilir ama dinden olmayınca değerli kardeşlerim ehlinden olmadığını ifade ediyor. Hatta Yüce Mevla bilgin olmayan hususta da bu hususta bana başka bir şey sorma diyor. İnni e'izuke en tekune minel cahilin. Cahillerden olmamanı sana öğütlerim diyor. Bu olay, bu e, hadise anlatılıyor. Nuh Aleyhisselam e, Kur'an-ı Azimüşşan'da zaman zaman ulul azim peygamberlerden biri anlatılıyor. Bu Hud suresinde de tekraren zikrediliyor.
Aziz kardeşlerim, altmış birinci ayet-i kerimede de Yüce Mevla ve ila semude ehahum saliha, Salih Aleyhisselam da Semud kavmine gönderildiği ifade ediliyor. Aziz kardeşlerim. Kâle ya kavmi i'budullah ma lekum min ilahin gayru. Salih Aleyhisselam kavmine diyor ki, ey kavmim, size ne oluyor? Allah'a kulluk etmiyorsunuz da Allah'tan başka varlıklara tapınıyorsunuz. Neticede Salih Aleyhisselam onlara aynı diğer peygamberler gibi la ilahe illallah anlatıyor. Anlatıyor, anlatıyor ama onlar da evet birçoğu azgın bir şekilde Salih Aleyhisselam'a karşı geliyorlar, alay ediyorlar, hakaret ediyorlar, bu davaya karşı duruyorlar. Ve bir gün diyorlar ki ya Salih, madem ki sen Allah'ın peygamberiyim diyorsun, bir kaya gösteriyorlar şöyle, şu kayaya şöyle bir dokun da, hadi bir işaret ediver de oradan bir deve çıksın, hem de dişi bir deve. Biiznillahü Teala mucize olarak o kayadan bir deve çıkıyor değerli kardeşlerim. Ve ya kavmi hazihi naqatullah. altmış dördüncü ayet-i kerimede o deve çıktıktan sonra diyor ki ey kavmim, bu Allah'ın devesidir diyor. Ve ha, ve ya kavmi hazihi naqatullahi lekum ayeten. Allah'tan size bu deve bir ayettir. Allah'ın varlığına ve birliğine bir delildir. Fezeruha te'kul fi ardillahi ve la temessuha bisu'in feye'huzekum azabun karib. Onu salın, otlasın, sakın ona bir zarar vermeyin. Allah'ın yeryüzünde dolaşsın. Şayet böyle yaparsanız, ona bir zarar verirseniz, yakın bir zamanda Allah'ın size çok büyük bir azabı kavrayıverir. Ve neticede değerli kardeşlerim, bunlar gel zaman git zaman, zaten kurak bir yer, su az olan bir yer. Deniliyor ki işte bir gün o sudan, kaynak suyu düşünün. O sudan Nuh Aleyhisselam, Salih Aleyhisselam'ın mucizesi olarak yaratılmış olan deve oradan su içeceği, diğer bir gün de kendilerinin içeceği ifade edilince bunlar diyorlar ki eyvah, biz başımıza belayı aldık. Ne yapalım da biz bundan kurtulalım? Diyorlar biz bu deveyi öldürelim de biz bu işten kurtulalım. Yoksa bu su bize de yetmeyecek. Zaten yetmiyordu diyorlar ve neticede deveyi öldürüyorlar. Aziz kardeşlerim, Allah'ın ayeti mucize. Yani kayadan deve çıktığını gözle gören, ona rağmen Hakka karşı duran bu güruhu Cenab-ı Hak Salih Aleyhisselam'a sen inananlar çık diyor ve neticede O deveyi öldüren ve inansız olan o kavmi Yüce Mevla helak ediveriyor değerli kardeşlerim. İşte bakın Avustralya'da yakın bir zaman önce kuraklık oldu. beş bin kadar deveyi helikopterlerle beraber devlet yetkilileri öldürdüler Avustralya'da. Kuraklık olmasın, başıboş dağlarda, ovalarda gezen develer sulardan içip de bizim suyumuz azalmasın diye. Cenab-ı Hakk'ın gadabına dokundu tabii ki. Ve neticede orada öyle yangınlar çıktı ki koca devlet haftalarca süren yangınları söndüremedi. Belli bir zaman sonra öyle bir yağmur yağdı, öyle bir yağmur yağdı ki bir günde yağan yağmur bir yılda yağacak yağmur mukabilinde yağmurlar yağdı. Bütün evler vesaire seller altında kaldı değerli kardeşlerim. İşte Cenab-ı Hak o Salih Aleyhisselam'ın kavmini nasıl öyle azabıyla onları azap etmişse Avustralya'da yakın bir zamanda daha yeni gördüğümüz, duyduğumuz, işittiğimiz, sosyal medyada haberdar olduğumuz olay yine deve ve neticesinde azap ve onun akıbetinde Allah'ın azabı. Bu da anlatılıyor değerli kardeşlerim Kur'an-ı Azimüşşan'da. Hud suresinde yine Rabbimiz وَلَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُنَا إِبْرَاهِيمَ بِالْبُشْرَى قَالُوا سَلَامًا altmış dokuzuncu ayet-i kerimesinde İbrahim Aleyhisselam'a Yüce Mevla elçiler gönderiyor melekler olarak. Onlar geliyorlar, kalu selama, selam veriyorlar İbrahim Aleyhisselam'a, selamlaşıyorlar. İbrahim Aleyhisselam onları evinde ağırlıyor, onlara güzel bir buzağı pişiriyor vesaire. Onlar tabii ki yemeyip içmeyince tedirgin oluyor İbrahim Aleyhisselam. Çünkü o zamanki zamanda dışarıdan gelip de bir kişi efendim bir sofrada yemezse e, o düşman olarak görülür. Acaba ondan bir zarar mı görürüm diye tedirgin oluyorlar. E, ama e, melekler ne yapıyorlar? فَبَشَّرْنَاهَا بِإِسْحَاقَ وَمِنْ وَرَاءِ إِسْحَاقَ Yakub. Onlar biz meleğiz diyorlar. Biz size, biz size adı İshak olacak ve ondan sonra da Yakup diye gelecek olan o İshak Aleyhisselam'ın evladı Yakup Aleyhisselam'ı da zikrediyorlar, müjdeliyorlar. Sara validemizin çocuğu olmuyordu değerli kardeşlerim. Yüce Mevla İbrahim Aleyhisselam o zaman yaşlıydı. Sare validemiz de kısırdı. Bu müjde kendilerine gelince Kâlet ya veylete e'elidu ve ene acuzun ve haza ba'li şeyha. Sara validemiz de dedi ki vaylar bana dedi. Ben dedi yaşlı, kocum da, eşim de dedi çok yaşlı bir insan adam olduğu halde bu nasıl olacak? İnne haza leşey'un acib. Bu çok acayip bir şeydir. Aziz kardeşlerim, Yüce Mevlamız Adem Aleyhisselam'ı annesiz ve babasız, Hazreti İsa Aleyhisselam'ı evet babasız, Yarattığı gibi çok yaşlı olan bir insana da yaşlık döneminde, hatta ve hatta yıllarca kısırlık çeken bir insana da birden Allah ol demesiyle olduruverir, ona da evlat veriverir. Yıllar sonrasında Zekeriya Aleyhisselam'a evlat verdiği gibi. seksen dördüncü ayet-i kerimesinde ve ila Medyene ahahum Şuayba, Cenab-ı Hak bu sefer Şuayb Aleyhisselam'ı Medyen kavmine gönderilen, Medyen ahalisine gönderilen Şuayb Aleyhisselam'ı anlatıyor. Şuayb Aleyhisselam da yine o da la ilahe illallah, insanlara Allah'a tevhide çağırıyor. Allah'ın varlığına, birliğine davet ediyor ve o zamanki zamanda çok yaygın olan halkın alışverişteki haksız kazancı peşine düşenlere karşı uyarılarda bulunuyor özellikle. Ya kavmi evful mikyale vel mizane bil kıst. Ey kavmim diyor, insanların malından haksız yere el, kazançlar elde etmeyin. Ölçüde ve tartıda adaletsizlik yapmayın. Ölçüde ve tartıda adaleti yerine getirin. Bu hadise anlatılıyor. Ve neticede değerli kardeşlerim, o insanlar yine Şuayb Aleyhisselam'a kulak vermiyorlar. Şuayb Aleyhisselam'ın kavmi de daha sonra Şuayb Aleyhisselam inananlarla çıkıyor. O kavmi de yine helak ediliveriyor. Kur'an-ı Azimüşşan'da bunlar tekrar tekrar teker teker ele alınıyor ki ümmeti Muhammed geçmişten, tarihten bir ders alsın da tarih tekerrürden ibaret olmasın diye. Aziz dostlar, Hud suresinde öyle bir ayet-i kerime var ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın beni kocattı dediği bir ayet. Nedir o? yüz on ikinci ayet-i kerimede. Festakim kema umirte. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a Cenab-ı Hak böyle emrediyor. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol ya Muhammed. Bu ayet beni kocattı diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Bir gün bir sahabe Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a gelir ve sorar. Ya Resulallah, bana nasihat et. Kulli fil İslami kavlen la es'alu anhu ahaden gayrak. Ya Resulallah, bana öyle bir nasihat et ki senden başka da bu, bu hususta kimseye bir şey sormayayım. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu sahabeye şöyle buyurur. Kul amentu billah sümmestakim. Allah'a iman ettim de sonra dosdoğru ol. Aziz kardeşlerim, Allah'a iman etmenin gereğidir dosdoğru olmak. Madem ki Allah'a iman etmişiz, o imanımızın gereği dosdoğru olmak imanımızın gereğidir. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Aziz dostlar. Değerli kardeşlerim, yine yüz on beşinci ayet-i kerimede innel hasenati yuzhibnes seyyiat.
Muhakkak ki iyilikler kötülükleri giderir, iyilikler kötülükleri izale eder buyuruyor bu ayet-i kerime. Demek ki değerli kardeşlerim, iyilik yapacağız, sadakalar vereceğiz, iyiliklerimizi çoğaltacağız ki insanlık hali ufak tefek zaman zaman kötülük, günah işlemişsek onları da izale olmasına, bağışlanmasına vesile kılmaya çalışacağız. Değerli dostlar, bu Hud suresinden sonra yirmi bu on ikinci cüzün son e, zikredeceğimiz şimdi e, suresi Yusuf suresidir. Yusuf suresi bu Kur'an-ı Azimüşşan'da Rabbimizin e, Ehsenel Kasas diye e, zikretmiş olduğu bir sure. En güzel kıssa. Hiçbir kıssa tek bir surede bu kadar tek başı mamur zikredilmemiştir. Farklı farklı kıssalar vardır. Geçmiş peygamberler hakkında farklı farklı sureler içinde serpiştirilmiştir. Ama Yusuf Aleyhisselam'ın hayatı, kıssası değerli kardeşlerim sadece bu Yusuf suresine serpiştirilmiştir. Zira bu surede değerli dostlar, bu surede Rabbimiz Teala Hazretleri Yusuf Aleyhisselam'ın evet o kardeşlerinin ona nasıl kıskançlık ettiğinden, onu nasıl efendim kuyuya attığından vesaire bahsediyor. Bugünkü zamanımızı fazla almama adına inşallah yarın bu surenin tam başından itibaren Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasını tam dört başı mamur bir hikaye tarzında Kur'an'ın ifadeleriyle beraber sizlere anlatmaya çalışacağız. Sabrın sonunda nasıl selamet olduğunu göreceğiz. İnsana bazen musibet olduğunu, olabileceğini ama sabredildiği zaman Yusuf Aleyhisselam gibi kölelikten köle olarak satılan bir insanın nasıl efendim orada hükümran olduğunu, efendim belli bir saltanata geldiğini gör, göreceğiz ve bu hususta da yarın sohbetimiz devam etmiş olacak inşallah. Bugün bu kadar diyelim. Kalın sağlıcakla değerli kardeşlerim. Allah'a emanet olunuz. Her birinize tekrar hayırlı Ramazanlar diliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.